Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle pek hoş olmayan bir konu konuşmak istiyorum. Benim ikisi de arkadaşım olan ama tabii bizim üstümüzde oturan iki arkadaşım kavga etmiş. Ee, bunlardan biri e, hesabı burada. Bizim üstümüzde oturan. Bu da onun kuzeni. Şimdi ben bunun hakkında konuşmak istiyorum. Niye böyle yaptım derseniz artık konuşma videolarımda böyle de çekeceğim. Hem de çekiktim olacak, ben çektim hepsini. Neyse konuya geçiyorum. Hmm, o be, Ay, Ayşe, Ayşe olan gösterdiğim hesap. Ayşe T V yazan. E, e, Beroş yani Berra adlı kişinin hesabının hesabındaki altı yüz yetmiş sekiz mi ne elmas harcamış ve bu bayağı fazla. Bu yüzden böyle bir çektim. Ama Ayşe bana dedi ki o da onun elmasını harcamış. Ama Berra dedi ki harcamadı. Ben kime inanacağım hakkında kararsız kaldım. Kanal linklerini açıklamaya bırakacağım. Oradan bakıp siz de oraya almaya çalışabilirsiniz. Şimdi ben bunun hakkında konuşmak istiyorum. Böyle hmm, şu videoyu da yana koyayım. E, kötü kuzen falan yazmış işte. Ben de yani altın seni işte böyle yazardım ama onun sen, senin harcayıp harcamamanı bağlı. Eğer harcadıysan e, yani o da harcamıştır. Ama ne kadar harcadığını bilmiyorum. Ve harcamamışsan büyük bir haksızlığa uğramışsın. Ee, benim bu konu hakkında fikirlerim böyle. Ee, yani ben ne yapacağımı bilemiyorum. Aranızda umarım çözersiniz. Çözemezseniz benden yardım isteyebilirsiniz. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.